Tarihler bin dört yüz elli üç yılını gösterir. yirmi bir yaşında ikinci kez tahta geçen Dahi Sultan ikinci. Mehmet Han Konstantinopolis'i fethetmeye kararlıydı. Yüzyıllardır yıkılmayan surlarıyla ve zinciri nedeniyle geçilmeyen Haliç'i ile Konstantinopolis Fatih'ini bekliyordu. Sultan ikinci. Mehmet şahi toplarıyla, güçlendirdiği ordusuyla ve donanmasıyla Konstantinopolis surları önüne geldi. Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı'nı yaptırarak Boğazların kontrolünü ele geçirdi. Osmanlı elçilerinin Bizans İmparatorundan aldığı olumsuz cevaplar sonucunda kuşatma başladı. Kuşatma elli üç gün boyunca yoğun top atışları ve Türklerin akınlarıyla devam etti. Yaşanan zorluklar nedeniyle devletin ileri gelenleri Sultan Mehmet'i kuşatmayı kaldırması konusunda ikna etmeye çalıştı. Ancak Sultan Mehmet tüm zorluklara rağmen şehri fethetmeye son derece kararlıydı. Haliç'e çekilen zincir nedeniyle gemiler karadan yürütülerek Haliç'e indirildi. Şahi toplarıyla surlarda büyük gedikler açıldı. Nihayet yirmi dokuz Mayıs günü Osmanlı kuvvetleri Konstantinopolis'e girdi. Sultan Mehmet ve ordusu peygamber müjdesine nail oldu. Sultan Mehmet Konstantinopolis'in yani İstanbul'un fatihi oldu. Fatih Hristiyanlara dinlerini özgürce yaşayabilmelerine imkan verdi. Ayasofya camiye çevrildi ve fethin en büyük sembolü oldu. İstanbul yüzyıllar boyunca Osmanlı'ya başkentlik yaptı. İstanbul'u Türk İslam coğrafyasına katan Fatih Sultan Mehmet Han ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyoruz.